Azerbaycan bayrağını Karabağ'da asacağız.
İzmir'in Tire ilçesinde Sultan Nevruz adıyla anılan Bahar Bayramı Nevruz, Tire Belediyesi'nin kapsamlı organizasyonuyla kutlandı. Okçuluk, binicilik ve güreş gibi geleneksel sporların sergilendiği etkinlikte Nevruz ateşi yakıldı, demir dövüldü, Türk dünyasına has şarkılar hep birlikte söylendi.
Her yanda yaz etli var, hoş gelmişsen ay bahar. Bayramda barışar gel, barışma vaktidir. Bayramda barışar gel, barışma vaktidir.
Tire'de her yıl Mart ayının 3. Pazar günü kutlanan Nevruz, bu yıl Tire Belediyesi'nin tertip ettiği kapsamlı etkinliklerle kutlandı. Binlerce vatandaşın katıldığı kutlamalara Tire Kaymakamı Fatih Çobanoğlu, Tire Belediye Başkanı Salih Atakan Duran, Tire Cumhuriyet Başsavcısı Burak Hazinedaroğlu da katıldı. Nevruz ateşinin protokol üyeleri tarafından yakılmasıyla başlayan etkinlikler demir dövme seremonisiyle devam etti. Geleneksel okçuluk sanatıyla ilgili bilgi aldıktan sonra protokol üyeleri atış yaptılar. Etkinlik alanında kurulan standları gezen protokol üyeleri Tire Belediyesi güreş takımının gösterisini izledi. Tire Kaymakamı Fatih Çobanoğlu tüm vatandaşların Nevruz Bayramı'nı kutladı.
Geleneksel Türk bayramı olan Nevruz etkinlikleri kapsamında Tire'de bu yıl pandemi sonrası Nevruz etkinliğini vatandaşlarımızla hep beraber kutlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Biliyorsunuz Nevruz Bahar Bayramı. Bugün de güzel güneşli bir gün. Baharın girişiyle beraber biz de bu coşkuyu hep beraber kutlamak için bir araya geldik. Tire Belediye'mizin öncülüğünde vatandaşlarımız bugün piknik yapacaklar. Panayır şeklinde okçularımız var, atçılarımız var, güreşçilerimiz var. Geleneksel Türk sporları ile ilgili güzel etkinlikler var. Ben baharın inşallah bol yağışlı, bol bereketli geçmesini temenni ediyorum. Yaza da hep beraber güzel günlerde savaşların olmadığı, mutlu, huzurlu bir yıl diliyorum. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Tire Belediye Başkanı Salih Atakan Duran, geleneklerin gelecek kuşaklara aktarılmasının önemine vurgu yaptı.
Şehrimizde geleneksel olarak her daim kutlanan, coğrafyamızda ve bölgemizde de baharı karşılamak için bayram olarak kutlanan bu güzel Nevruz günü kutlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Şehrimizde geleneksel olarak her yıl kutlanan bir bayramı bu sefer daha kurumsal, daha geniş bir yelpazede kutlamak için güzel bir organizasyon ortaya koyduğumuzu düşünüyoruz. Burada eski oyunlarımızı, eski sporlarımızı hayata geçiriyoruz. Bunları çocuklarımıza anlatıyoruz. Geleneklerimizi gelecek nesillere aktarmak için bu bayramı bir fırsata dönüştürüyoruz. Aynı zamanda biliyorsunuz Nevruz kadim Türk medeniyetinde yılın da ilk günüdür. Yıl bayramıdır, yıl başıdır aynı zamanda. Yeni yılın tüm dünyaya barış, kardeşlik ve daha güzel şartlarda yaşanacak bir yıl olması dileklerimle tüm Tireli hemşehrilerimin ve tüm bölgenin, tüm ülkenin Nevruz Bayramı'nı kutluyorum.
Etkinlikler kapsamında İzmir Devlet Türk Dünyası Dans ve Müzik Topluluğu'nun konseri ve dans gösterileri beğeniyle izlendi. Tire'de etkinlikler gün boyu sürdü.
Bu ben düşünmüş zengin diyememişler. Hani bu ben düşünmüş zengin diyememişler.
Gel beraber kaçalım, şu dağları uçalım. Bizim ele varınca düğün dernek kuralım.
Türk'ün şanlı bayrağını Turan ile asacağız. Azerbaycan bayrağını Karabağ'da asacağız. Azerbaycan bayrağını Karabağ'da asacağız.